Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonda bize neler bekliyor? Dizi bu sezonda bitmesi gerekiyor diyenler videomuza beğensin, sayımızı bilelim. Ayrıca dizinin yeni sezonuyla ilgili yorumlarınızı da yorum kısmında yazın. Yeni sezonda dizinin entrikası Işıl olacak. Sezonun başlangıcında her şey Işıl'ın istediği gibi gidecek. Ama sonlara doğru Işıl'ın bütün planları ortaya çıkacak ve Abdullah asıl Işıl onu parası için istediğini de öğrenecek. Mustafa ise yeni sezonda diziden çıkacak. Çünkü gerçekte Mustafa'nın rolü buraya kadardı. Fatih ise ölmeyecek. Kıvılcım da ölmeyecek. Ama belki de Kıvılcım ve Ömer'in bebeği ölecek. Ve Ömer bir süre bunun yasını tutacak. Siz yeni sezonla ilgili ne düşünüyorsunuz? Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.